Kuzey Ankara Sanayici ve İş İnsanları Derneği birinci Kuruluş Yıl Dönümünü düzenlediği özel programla kutladı. Etkinliğe iş dünyası temsilcileri, kamu yöneticileri, siyasi parti temsilcileri ve bölge muhtarları yoğun katılım gösterdi. Programa Pursaklar Kaymakamı Üzeyir Aziz Özeren, İlçe Emniyet Müdürü Eşref Güldemir, A B B Daire Başkanı Halil Tunçay, M H P Meclis Üyeleri Furkan Yılmaz'la İsmail Bayraktar, C H P İlçe Başkanı Hüseyin Benek ve yönetimi, Saadet Partisi İlçe Başkan Yardımcısı Mustafa Oymak ve İsmail Akbıyık, Muhtarlar Ahmet Çağlar, İsmail Aşan ve Mustafa Onat, Kalecik Dernekler Federasyonu Başkanı Gökhan Balcı ve yönetimi, Başkent Muhtarlar Federasyonu Başkanı Süleyman Ulusu, Kanal beş Ankara Temsilcisi Aydın Tufan, bölgenin iş insanları, dernek yönetim kurulu ve dernek üyeleri katıldı. Dernek Başkanı Selçuk Çetin, yaptığı açıklamada davete icabet eden tüm katılımcılara teşekkür ederek birlik ve dayanışmanın önemine vurgu yaptı.
Çok değerli kaymakamımız sağ olsun hiçbir toplantıda Pursakları ve Kuzey Ankara'yı yalnız bırakmıyor. Özellikle Pursakları yalnız bırakmıyor. Kendisine gerçekten bu konuda çok çok teşekkür ediyorum. Yani bütün hayırlı hizmetleri de Pursakların hep başında sağ olsun. Değerli arkadaşlar, biz de Kuzey Ankara İş Adamları Derneği olarak tek derdimiz şuydu. Kuzey Ankara'da Pursaklar, Akyurt, Çubuk ve Kalecik bölgelerinde oradaki bütün kardeşlerimizle hem diyaloglarımızı güçlendirelim, hem de Kuzey Ankara'ya yapılması gereken ve yapılacak olan hangi icraatlar var ise bu icraatlara biz köprü olalım istedik.
Süleyman abi. Abi siz geride kaldınız değil mi?
Bunda da gerçekten kendi aramızda başarılı olduk ve yalnız Pursaklar'da değil, Kuzey Ankara'nın diğer ilçelerinde de bütün esnaf ve iş adamları kardeşlerimizle çok güzel bir diyalog haline girdik. Tanıştık. Zaten bizim işlerimiz kendi aramızda istişare iledir. Bu hem bizim kadim geleneğimize baktığımızda hem sünnettir hem de bunun bir ilerisi farzdır. Dolayısıyla şurada oturup muhabbet etmemiz bile gerçekten bizim için değerli kaymakamımızla beraber ilçemiz adına büyük bir onurdur ve şereftir. Hepiniz bizi şereflendirdiniz, onurlandırdınız. Bunun için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Derdimiz şu: Kuzey Ankara güzel hizmetler alsın. Kuzey Ankara'da hangi güzel hayırlı hizmetlere imza atabiliriz? Bunun tabii dernek olduğumuz için partisi pırtısı olmaz. Biz birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için. Hepimiz yaşadığımız bu ülke için, bu ilçe için, bu il için çırpınıyoruz. Burada bir vatandaşımızın hayır duasını alabilmek için bile Bu gayrete değer, bu derneği kurmaya değer diye düşündük. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Bu kapı her zaman açık. Hepimize açık. Hangi proje ve faaliyetimiz olursa olsun, bizim götüremediğimiz, sizlerin götüremediği hangi noktalar olursa olsun oralara ulaştırmak da bizim boynumuzun borcu.
Pursaklar Kaymakamı Üzeyir Aziz Özeren de kısa konuşmasında şunları söyledi.
Kıymetli Başkanım çerçeveyi bayağı geniş ele aldı ve hani bir araya geliniyorsa bu dernek adı altında olsun ya da ismini Kuzey Ankara deyin, Pursaklar deyin, bir amacı var tabii ki. Güzel bir şeyler yapmak, yaşanılan ortama, bölgeye katkı sunmak ve bir şeyleri iyileştirmek, güzel, güzelleştirmek amacını taşıyor. Bu da gönüllülük esasına dayanıyor tabii ki. Herkesin kendi yaptığı işin dışında, harcadığı mesai dışında gelip burada kafa yormak, fikir alışverişinde bulunmak ve acaba neyi daha iyi, güzel hale getirebilirizin çabası içerisinde olmak demek. Bu anlamda burada olan başkanımız burada, e, sivil toplum, muhtarlarımız, siyasi partilerimiz, her birisinin verdikleri ve verecekleri katkı için şimdiden teşekkür ederiz. Tabii ki belli amaçları ortaya somut olarak koymak lazım ve bunun peşinde koşturmak lazım. Ee, bir takım şeyler yapıyorsunuz herhalde. Bundan sonra da bazı çabaların içinde olacaksınız. Biz de gücümüzün yettiğince ilçemiz için, bölgemiz için bize düşen her ne olursa fikri anlamda ya da koşturma anlamında ona talibiz. Birinci yaşınız da kutlu olsun, hayırlı olsun.
Eyvallah.
Şöyle hep birlikte o zaman birer parça lütfen. Müdürüm buyurun. Bir şey verin şöyle. Hayırlı olsun. Nice yaşlar olsun. Allah kolaylık versin, güç kuvvet versin.
Program kapsamında yakında vefat eden Dernek Genel Sekreteri Adem Oruç'un annesi Emine Oruç için Şerif Saka tarafından Kur'an-ı Kerim tilaveti gerçekleştirildi.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له.